Brolar ne haber? İyisiniz. Ya ben TürkNet'e geçmiştim uzun bir süre önce, altı yedi ay önce. Şöyle bir şey oldu. Ee, nasıl diyeyim? O zamanlar V D S L falan bilmiyordum yani. Ee, şey kullanıyordum. A D S L olarak kullanıyordum. Sonradan geri bir arkadaştan duydum, hani V D S L'e geçersen daha fazla hız alırsın falan filan diye, ama aynı ücreti falan ödersin diye. Ben de o zaman dedim tamam dedim, hani şeye geçeyim, V D S L'e geçeyim. Ee, geçtim ama e, saha dolabına uzaklığımız, saha dolabına değil de galiba fibere uzaklığımız bin iki yüz metre falandı. O yüzden e, V D S L'e geçemedim. A D S L kullanmaya devam ettim bir iki ay daha. E, altıncı ayın, pardon beşinci ayın sonuna doğru e, bizim elli metre ya da yüz metre yakınımıza fiber geldi. Saha dolabımıza yani. Öyle olunca da bir internet bir iki gün kesildi falan. Sonra bir baktım zamanında zaten ben V D S L'e geçmiştim. V D S L modem almıştım işte. E, bu T P-Link'in bu V D S L modemlerinden almıştım. Yani internet geri geldiğinde bir baktım internet hızım artmış. Yani otuz, otuza ne bileyim beş, otuz download, ne bileyim beşte upload falan alıyorum. Benim için sürpriz oldu, iyi oldu. Bu videoyu da çekeyim dedim, hani böyle fibere yakınsanız ne bileyim ya da başka operatörlerde, e, taahhütünüz falan bitiyorsa değerlendirebilirsiniz. Ben memnunum o yüzden yani bu hani bir ücretli mücretli bir içerik falan değil, sadece hani arkadaşlara yardımcı olmak. Bir de karşılıklı şey yani bence o karşılıklı çıkar birbirimizden. Yani buradan abone olan olursa ben bir ay ödemeyeceğim. Onlar da bir ay ödemeyecek. Birer ay bedava kullanacağız yani. Bir de memnunum yani hani başka operatörlerde ne bileyim on iki megabit download, bir megabit upload kullanıyoruz. Hani verdiğim para yine aynıydı yani. Hani yetmiş beş seksen o civarlardaydı. E yine seksen beş veriyorum ama hani artık V D S L'e geçtim falan filan. Aynı parayla otuza ne bileyim beş megabit upload alıyorum ve Temmuz ayında da bu şeye çıkacak. Ee, şimdi arttırmadım hızımı ben. yüz megabit'e kadar alabiliyorum. Ee, yüze ne bileyim yirmi falan yapacağım işte. yüz download, yirmi upload gibisinden. Şimdi ben nasıl geçtim TürkNet'e öyle anlatayım. Benim e, Türk Telekom'la taahhütüm bitiyordu, bitti. Bir ay galiba e, ödedim onu, son ayını. Hatta ba- bazıları son ayını ödemiyor. E, TürkNet son ay faturanızı karşılıyor galiba. Ya da ne bileyim üç aylık kadarını mı karşılıyor bilmiyorum onu. Tam onu e, siz başvurduğunuzda öğrenirsiniz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben TürkNet sayfasına girdim. Buradan maksimum ne hız alırım dedim. Tamam mı?
Girdim. Buradan adresi giriyorsunuz. Altyapı sorgula diyorsunuz. Eğer altyapınız fiberi ya da şeyi destekliyorsa e, falan filan ya da kaç megabit alacağınızda da ortalama veriyor hani. Ortalama ne alacağınızı görüyor. Ondan sonra buradan abone olmak istiyorum ya da bunun müşteri hizmetleri var. Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Zaten onun numarasını falan da olmadı yazarım ben. Müşteri hizmetleri burada yazıyor mu? Ha burada. Burada yazıyor. Yani müşteri hizmetleri sitenin altında. Başvuruyorsunuz. Sonra size belgeler gönderiyorlar mail üzerinden. O belgeleri çıktısını alıp doldurup e, şey adrese postalıyorsunuz TürkNet'in e, merkezine. Orada zaten işlemleriniz yapılıyor. Zaten ondan sonra da eğer kablonuz bağlıysa e, geçiş yapıldığı zaman direkt size zaten e, şey kullanıcı şifresi, buraya girmeniz için kullanıcı şifresi, sonra ne bileyim şifre falan veriliyor. Oradan takip edebiliyorsunuz. E, modem içinde kullanıcı şifresi, ne bileyim e, kullanıcı adı veriliyor. Modeminizde giriyorsunuz. İnternet açıldığı zaman da zaten internetiniz aktiftir diye mesaj geliyor. E, kullanmaya devam ediyorsunuz falan. Ve yani burada da mesela arkadaşını davet et kodu var. E, bu kodu da e, başvuruya yazarsanız veyahut e, sizi aradıklarında söylerseniz bir ay bedava kullanıyorsunuz. Ya da yakın arkadaşlarınız varsa onların da şeyini kullanabilirsiniz. Onların da hani ille benimkini kullanmanıza gerek yok. Etrafınızda TürkNet'li arkadaşlarınız varsa onların da kullanın yani. Hani onlara da bir fayda olsun. Çok da şey değil yani. Ondan sonra internetiniz bağlanıyor işte. Tabii ne hız alacağınızı biliyorsunuz orada. Ben burada iki tane, bir Türk Telekom'un bir de bu Fastcom'un şeyini şey yaptım. Onu bir deneyelim bakalım. Ping yedi. Şu anda ping güzel. Bazen on on beş çıkıyor. Canlı canlı download'u da görüyorsunuz. Yani stabil otuz, otuz diyebiliriz yani. Ya benim için upload önemliydi. Hani video çekiyoruz, hani aslında yeniyiz bu işlerde de. Yüklemesi falan altı yedi saat sürüyordu. Biraz eziyetti yani. Böyle bir de burada bakalım bakalım. Bunu ben pek kullanmadım ama.
Ya otuz Yani burada şeyin de var aslında. Hız testi var mı burada? Vardı galiba. Açıklama hesabı demiştir. Fatura ödeme falan. Faturaları falan da burada ödüyorsunuz. İsterseniz otomatik ödeme ayarlayın, isterseniz kendiniz ödeyin. Ha, buradaydı. Bir adet bu arada ödenmemiş faturamız varmış. <laughs> Öderiz bir ara. Ya bir de taahhütsüz olması güzel. E, taahhüt yok. Ben mesela yarın interneti kapatıyorum desem, başka operatöre geçiyorum desem geçerim yani hani. O yönden de bir güzelliği var. Ben zaten Türk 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 Telekom'u taahhütten dolayı bıraktım yani. iki yıllık taahhüt yapıyorsun. E hız aldığınız şey yani. Ne bileyim. Yok, çok düşük hızlar alıyorsun yani. Bildiğin koklatıyorlar hızı sana. Ucundan ucundan. E, yüksek hızlara çıkmak istediğin zaman da ekstra fatura, ekstra fatura. Yani ben normalde bunu, bu hızları istediğimde bana yani o zaman ben altmış dört T L ödüyordum. Ee, geçtiğimiz zamanlarda bana yüz elli lira, yüz yirmi lira mı ne fatura çıkardılar yani. Zaten bu kodu buraya, kodu şey yapacağım. Ee, videonun altına açıklamalar kısmına yapıştıracağım. Burada zaten kampanya şartları falan yazıyor. Bunu da yapıştırırım. Ne yazıyor? Ben okumadım ama davet metni diyor. Burada bağlantı adresleri falan filan var. Hani kolaylık olur belki. Önemli belki bir bilgi yazıyordur. Ben pek okumadım. Bunu da yapıştırırım. İşte böyle. Ee, bakayım ne yazıyor burada. Aa bak. TürkNet'e geçmek için taahhüt bitiş tarihinizi beklemenize gerek yok. Diğer operatörlere geçişlerde taahhüt cayma bedelinin yüz yirmi T L kadarını biz karşılıyoruz. Yani muhtemelen taahhütünüzün bitmesine son bir ay ya da iki ay kala e, ödüyorlar mı bilmiyorum. Sizin faturanızdan da düşüyor olabilirler. Yani nasıl diyeyim, arkadaşını getirden bir ay bedava kullandın. E böyle olduğu zaman da bir ay, ne bileyim, bir buçuk ayda bedava, yani iki buçuk ay falan bedava kullanmış olmuyorsun aslında. Bir ay bedava kullanmış oluyorsun ama hani bir iki ay önce geçmiş oluyorsun sadece. Ya da bir ay, bilmiyorum işte.
İşte buradan bakarsınız şeye, abone olmak istiyorum dersiniz. Maksimum nasıl? Bir bakarsınız, hani bir şey yaparsınız. Yani ben daha biraz daha e, özgür ruhlu bir yapıya sahip olduğum için bir yere bağlı kalmayı pek sevmiyorum. O yüzden de taahhüt maahhüt sıkıyor beni yani. Burada başta da dediğim gibi hani yanlış anlaşılmasın. Hani daha iyi, daha iyi mi daha iyi, daha ucuz mu daha ucuz. Yani hani bu sponsorluk falan değil yani, ben öylesine çekiyorum yani, bir bilginiz olsun diye. Belki hani TürkNet'e geçecek arkadaşlar vardır. Nasıl geçerim, nasıl yaparım diye. Onunla yani internette de bir sürü video var zaten. Bakarsınız oralardan da. Dediğim gibi önce başvurusun, başvurunuzu yapıyorsunuz. Ondan sonra kağıt, e-postanıza kağıtlar geliyor. Onları dolduruyorsunuz. Gönderiyorsunuz e, TürkNet'in adresine. Ondan sonra zaten kablonuz çekili değilse e, ve altyapınız uygunsa tabii, yani boşta port falan varsa onları zaten e, arayıp sizle konuşuyorlar muhtemelen. E, kablonuzu çekiyorlar. Ya da gelip kablonuz çekiliyse e, kablonuzu kontrol ediyorlar. Hani bir sıkıntı var mı? E, bazen kontrol etmiyor biliyorlarmış falan. Hatta benimkine şey dediler, hani doğruya doğru hani kontrol edeceğiz falan dediler. Sağ ekibi göndereceğiz dediler. Kimse gelmedi. Zaten ben Türk Telekom'dan direkt geçtiğim için hattım falan bağlıydı, hazırdı yani. Ben direkt e, zaten Türk Telekom'dan direkt TürkNet'e geçtim yani. Bana dediler ki Türk Telekom kullanıyordum zaten ben sonra yine. Dediler ki hattınız açılmıştır. E, hat açılınca ben şey yaptım. Ne o? Modeme sadece e, kullanıcı adı ve şifresini değiştirdim. E, o kadar yani. Bana verdikleri e, I P adı şeyi girdim modeme. Tamamdır yani, modemi kurdum. Olay bitmişti yani benim için. Ben direkt geçtim. Benimki bayağı bir kolay oldu yani. Çünkü önceden bir araştırma falan yapıyordum zaten ben. Bir bakmıştım şöyle. Hani baktım taahhütüm de bitiyor. Ne zaman biteceğini öğrendim. Onu da tabii tü, yani sizin hangi operatörü kullanıyorsanız gidip öğrenebiliyorsunuz. Hani taahhütüm ne zaman bitiyor gibisinden. Ondan sonra geçiş yapabiliyorsunuz yani. İyi, kendinize iyi bakın. Böyle bir video çekeyim dedim. Hani yaz geliyor aslında. Motovlog'tur falan, o tür şeyler de gelecek ama biraz işte bu işlerle falan uğraşıyorum. Şimdi bir e, sistem toplamaya falan girdim işte. Onun için biraz çalışıyorum. Biraz iş güç kovalıyorum yani. Hani biraz sistem için para kasıyorum. Şimdi muhtemelen bir şey kaldı. İşlemciyle bir RAM kaldı. Onları halledeceğim. İşlemciyi e, Ryzen beş iki bin altmış X falan düşünüyorum böyle hani. Aslında hani üç bin altmışa doğru da gidebilirim. Pek bir fark yok. İkinci el topluyorum bu arada.
E, aralarında iki yüz elli, üç yüz, dört yüz lira bir para farkı var. Bir araştıracağım onları, hani hangisi daha iyi yani iki bin, iki bin altmış, iki bin altı yüz X mi yoksa üç bin altı yüz mü? üç bin altı yüze kadar hani anakartımda bir problem olacağını düşünmüyorum. Asus'un gaming modelini aldım ikinci el, ikinci el bir tane. E, overclocksuz modeli ama ben de overclock pek yani stok soğutucuyla kullanacağım için çok da önemli değil. Durumlar böyle işte. Kendinize iyi bakın. Bir bakarsınız, şey yaparsınız uyarsa. Hani yani Türkiye'de gerçekten de interneti ne bileyim yani koklatıyorlar gibi bir şey yani. on altı megabit nedir abicim ya? Hayır yani. bir megabit upload nedir ya? Somali'de mi yaşıyoruz kardeşim yani? Hayret bir şey ya. İyi, kendinize dikkat edin. Ben bu videoyu hiç kesmeden böyle şakırtanak yayınlayacağım. Ben bir gideyim çay may alayım. Ağzım şeyim kurudu. Boğazım kurudu.